Merhaba arkadaşlar. Bugün Gülden arkadaşımızın mutfağındayız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bizlere neler hazırlayacaksın?
Bugün size iki çeşit meze hazırladık. Bunlardan bir tanesini yapıyoruz ilk önce. İsmi pancar salatası. Malzemelerimiz hazır. İstiyorsanız göstereyim böyle.
Tanıtalım, malzemelerimizi tanıtalım.
Evet, tanıtalım. Evet. Dereotu, haşlanmış pancar ve küp küp doğradık. Tane mısır, sarımsak yağı. Biz bunu blenderda çektik. Ayçiçek yağla birlikte. Biz bu şekilde kullanıyoruz. İstiyorsanız tane de kullanabilirsiniz. Tuz, zeytinyağı ve üzüm sirkesi.
Tamam, tarifimize hemen başlayalım.
Tamam. Karıştırma kabımıza ilk önce pancarımızı alıyoruz. Burada iki tane pancarımız var.
İki tane haşlanmış.
Evet, iki tane haşlanmış. Kabuklarını soyduk. Haşladık ve küp küp doğradık.
Hı hı.
Daha sonra içine tane mısırımızı kullanıyoruz.
Hı hı. Konserve.
Evet, konserve olur, donuk olur, tane olarak.
Hı hı.
Artık tercih size kalmış, nasıl isterseniz.
Evet.
Biz 3 yemek kaşığı kadar kullandım.
Hı hı.
Dereotunu ince kıydık. Çok da ince kıymaya gerek yok. İçinde biraz gözüksün.
Evet. Dereotumuzu da karıştırdık.
Evet.
Koyuyoruz.
Böyle bir yemek kaşığı kadar diyelim biz buna.
Hı hı.
Daha sonra içerisine ezdiğimiz sarımsak yağımız.
Sarımsak yağımız.
Evet, bundan da hafif lezzet vermek için şöyle tatlı kaşığının yarısı kadar kullanıyoruz.
Hı hı.
Çok seviyorsanız bir tatlı kaşığı kadar da kullanabilirsiniz ama sevmiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Yani tercih size kalmış.
İsteğe bağlı.
Evet, tuz. Şöyle 3 parmağımızın, biz buna çimdik diyoruz.
Bir tutam.
Evet, bir tutam.
Hı hı. Bir tutam tuzumuzu ekledik.
Daha sonra sirke, üzüm sirkesi. İsterseniz elma sirkesi, pirinç sirkesi. Bunları da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı.
Zeytinyağımız. Bir çorba kaşığı mı?
2 çorba kaşığı kadar.
2 çorba kaşığı zeytinyağı.
Evet. Ve karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz, harmanlıyoruz ki lezzetleri, tatları birbirine geçsin. Daha sonra evet, bu hazır. Servis tabağımıza alabiliriz. Bunu salata olarak kullanabilirsiniz. Servis tabağımız, salata tabağımız. Sirke sevmeyenler limon suyu da ekleyebilirler. Alerjisi olanlar, ne bileyim, işte tercih etmiyorsanız limon suyu da kullanabilirsiniz. Bu soğuk salatamız. Ana yemeklerin yanında meze olarak da kullanabilirsiniz. Et yemeklerinin yanında, yani genel bir misafirlerinize yemek hazırladığınız zaman ana yemeklerin yanında salata olarak, meze olarak kullanabilirsiniz. Salatamız bu kadar. Çok kolay, pratik, malzemesi az, evde yapabileceğiniz pratik malzemelerle hazırladık.
Pratik.
Pancar salatamız hazır arkadaşlar.
Gülden arkadaşımızın ellerine sağlık. Çok güzel, lezzetli pancar mezesi yaptı bizlere. Evde yapabileceğiniz pratik bir meze tarifi oldu. Görüntüsü muhteşem. Tadına baktım, tadı da muhteşem. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Yapanlara, yiyenlere şifa olsun.
Teşekkür ederim.
Geçelim ikinci tarifimize.
Şimdi size ikinci tarif olarak mutabbal ismi, Arapçada kırmızı patlıcan demek. Biz de Türkiye'de mütebbel normal mor patlıcandan yapıyoruz. İsmi tahinli süzme yoğurtlu patlıcan mezesi diyelim kısaca. Evde yapabilirsiniz. Hem kolay hem pratik hem de çok malzeme gerektirmiyor. Öncelikle 3-4 tane patlıcanlarımızı közlüyoruz. Kabuklarını soyuyoruz ve ufak ufak doğruyoruz. İsterseniz çırpma teliyle de çırpabilirsiniz. Hani çok iri sevmiyorsanız. Daha sonra süzme yoğurdumuz var. Tahinimiz var. Maydanoz var. Yine sarımsak yağımız var. Bunda karabiber, tuz, zeytinyağı ve sirke kullanıyoruz. Geçelim mi yapım aşamasına?
Hemen geçelim.
Tamam. İlk olarak köz patlıcanımızdan başlıyoruz. Karıştırma kabımıza aldık. Kalabalıksanız 10 tane patlıcandan da yapabilirsiniz. Sonuçta meze oluyor. Bu kadar yeter. İçerisine süzme yoğurdumu alıyorum.
Bir yemek kaşığı kadar kullanıyoruz. Daha sonra maydanoz, o da bir yemek kaşığı kadar. Maydanozu ekledikten sonra sarımsak yağımızı alıyoruz. Bir çay kaşığı kadar. Yine isteğe bağlı. Seviyorsanız kullanabilirsiniz. Tuz, bir tutam. Karabiber, toz karabiber. O da aynı şekilde bir tutam. Çok eklemeyelim. Patlıcanın rengini bozmayalım. Karartır. Daha sonra zeytinyağı. O da böyle bir yemek kaşığı kadar ilave ediyoruz zeytinyağımızı. En son tahinimizi alıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar ilave edeceğiz. Tabii bu da sizin damak tadınıza göre değişebilir. Çok seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Tercih etmiyorsanız hafif tat vermek amaçlı bir tatlı kaşığı kadar ya da bir yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi bu kadar hepsini karıştırıyoruz. İyice homojen haline getirdik. Bu kadar. Yapımı çok kolay. Çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Daha sonra servis tabağımıza alıyoruz.
Şimdi sunuma geçiyoruz arkadaşlar.
Üzerine süs olarak doğramış olduğumuz, kenara ayırdığımız maydanozdan dekor olarak da kullanabilirsiniz. Renk verelim. Hem göze hem damağa hitap etsin. En son üzerine zeytinyağımızı da şöyle süs dekor amaçlı üzerine gezdiriyoruz.
Mütebbelimiz hazır arkadaşlar. Mütebbelimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun.
Güldencim, tarifin için çok teşekkür ederim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun. Tekrar teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Pancar salatamızı da alalım. İkisini böyle yan yana getirelim. Birisi pancar salatamız, birisi de mütebbel, ismi meze olarak geçiyor. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Böylece mis gibi bir tarifin de sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, Mis Gibi Oldu kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Mis gibi yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her günümüz mis gibi olsun.